Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köpeklere yemek vereceğiz. Şimdi başlayalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar itimizin adı Bozo. Bozo. Gel oğlum. Arkadaşlar köpeklerimiz nasıl? Arkadaşlar dişimiz vardı. Az önce gezmeye gitti. Bozo'ya vereyim. Neyse bütün verelim. Arkadaşlar bir de kuşlarımız var. Kuşlarımıza bakalım. Bozo gel oğlum. Bozo. Bozo. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.